Bu film bitti. Geliyoruz diyorum, başka bir şey söylemiyorum.
Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı Adana'da görmek istiyoruz. Adana mı büyük, İstanbul mu büyük bir görelim.
O sene buraya gelecek.
Şimdi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz bu sene bu ligden çıkarız.
Bu bizim onur meselemiz.
Herkes bizden iyi oynayabilir ama herkes bizim kadar inanamaz.
Gerekirse vinçler, gerekirse balon, gerekirse helikopter, gerekirse balkonlarda izleyeceğiz ama bu maçı alacağız.
Şampiyonlar Ligi'ne bile gitme şansı var ya.
Süper Lig'i gördün mü? Ben gör. Sen gördün mü Mustafa abi? Ben görmedim abi Süper Lig'i. Vallahi görmedim.
Yani Adanalı e, çok mutlu oldu.